Bir de teleport olabiliyorsun galiba.
Yanlış tuşa bastım. Evet, shift'le teleport oluyorsun.
Aa, burada Pharah da olurdu aslında. Sanki. Abi nereye?
Oo, ben nereye düştüm acaba?
Ben nereye gittim? Önümdeydin.
Wow. İstemsizce oldu ama alana gidelim mi? Beni Roadhog çekti. Burada bir ses var, ayak sesi var.
He. Alana geldim ben.
Aa, öldürdüm.
Ne?
Helal.
Yeah.
Bu ölür, bu ölür. Neydi bu çarın adı? Unuttum.
Hadi be 24. Ah. Ne oldu?
Öldü.
Seni kim öldürdü?
Ah.
Gördüm McCree arkada.
EAD ne ya?
AD mi?
Taba basınca yazıyor ya EAD.
Eliminate.
Tamam, McCree'yi öldürdüm. Aldım intikamını.
Elimination damage. Death pardon.
Healy. Heal, thank you. Mercy.
Burada birisi ölüyor bizden.
Tracer mı? Yok.
Tracer öldü.
Lan.
Öyle atıp dışarı attı herhalde.
Şu healer var ya. Kaçtı. Kaçamadı. Öldü. Aa. O uyutması hoş olmadı.
Ah, uyudum, uyudum, uyuyorum, uyuyorum.
Tuğçe beni heal'liyor.
Neredesiniz lan?
Öleceksin.
Ha.
Sen de öleceksin. Thank you. Neyse ultim var ama burada da D.Va'nın ultisi pek işe yaramıyor ya. Bak grup up olmuyorlar, farkında mısınız?
Şöyle oradan mı geliyorlar? Oraya ben bir ulti atayım.
Ben attım. Fena değil, bir healer gitti.
Aa, ben de öldürdüm.
<laughs>
Helal olsun.
Yes! Allah Allah.
Ah, ulti atıyor Bastion. Pimpin oyundan çıkmış karşı takımdaki. Pimpin nereye gittin?
Önünüzde.
Aa, ne oluyor? Ben ne oldu bana? Aa, arkamdan ulti vermiş. Güle güle dünya. Kendinizi sıkı tutun ben yokken.
Benim internet... Heh. Benim internetim...
Bir anda arkamdan bir şey geldi. Aa, ne oldu sana?
Ben düştüm. İnternetim gitti benim.
Neden?
Ya.
Geri gelemiyor muyum ya?
Ah.
Bize katıl, join de. Şu an waiting diyor.
Önce. Heh.
Hah, geldi. İyi oldu benim aşkım.
Ben internetim bozuldu bir kere. Kablom biraz hırpalandı ya.
Anam. Ölüyorum ya. Öldüm ya.
Geldim geldim. Overtime mı?
10 tane elemin de atmış.
Kaybettik overtime'da.
Aşkım direkt içerilerine damage orb atarım.
Aa, Q ne Q ne Q. Allah Allah.
Shift'lesene Tuğçe.
Alandalar ya.
Ha?
Shift'le. Canın azken.
Abo.
Lan bu ne bu? Allah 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 Allah.
Ne? Bayağı bastılar üstümüze.
Yalnız bunlar bizi çok kötü ezer ha. Doomfist hiç hoş olmadı ya. Ben eriyorum. Ay, grup up yapmamız lazımdı. Başka da tankta iyi değilim ya. O yüzden beni tanka atmasından hiç hoşlanmıyorum yani.
Aşkım gel gel geri kaç.
Adamı öldürdüm. Yaptım.
Helal.
On my way.
Bir dur bir.
Gelin
Lan.
Nerede?
beni takip edin. Beni takip edin.
Lan farası.
Beni takip edin.
Geldim.
Biraz daha atalım şunları.
Arkanda arkanda.
Sen shiftleyip gelsene buraya hiç. Onunla uğraşma.
Öldürdüm. Yay!
Aa.
İlk önce
Gel oğlum. Gel. Gel, gel hadi.
Lan işte bu be. Benim çarım buymuş
Helal be.
kaçın şu shift'li Tuğçe.
ya. Kaçtım.
Çok uzağa gidiyor ya.
Ölmek üzere Doomfist. Öldü, okey. O da öldü. Şu girişe ultim bırakıyorum.
Çok iyi.
İsteyen alır. <laughs>
Helal.
İşte bu.
Hi.
Hi. Go.
Ben bu arada bu map'i hiç sevmem ha. Oasis. Bir bu bir de Nepal. Çok çıkıyor bana.
Nepal.
Nepal. Gel sana emote yapayım Tuğçe. Gel bak, gel bak sana ne yapacağım. Bak arkama bak.
Hı. <laughs> Nasıl emote yapılıyor?
Bir şey daha yapacağım dur.
T mi? Yok.
Ben yerleştirdim tuşlara.
Neydi?
C'den bulup.
Ha.
Ha C.
Hi.
Mod.
Annyeong. Hop gidiyoruz.
Annyeong.
Moira'ya bir kere oynamaya alıştın mı? Ah, yeni Farah mı var burada? Bizde Farah.
Böyle eğlenceli bayağı.
Bir garip bir yerden geliyor bunlar. Niye? Öleceksin. Bye. Thank you. Alanı alıyor biri. Ana var burada. Oyundan çıktı biri. Hi.
Ben bir gideyim.
Resmen bekliyorum şimdi. Na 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 na.
Ay. Ah, ben öleceğim galiba guys. Bye. Öldüm. Gördüm Tuğçe o sırada damage basıyordu.
Aşkım geldi.
Hayır ya, heal de basıyordum da hepsi birbirine girdi.
Öldü o. Ah.
<laughs> Orayı kaybetmezsek nice olur.
Allah.
Eyvah.
Bu çar neden tek atıyor ya?
Baptist o çağırın o özelliği o. Tamam geldi. Ay bak ölme. Bastion ölme. Tuğçe geri gel. Tuğçe geri gel. Ne yapıyorsun kız? Tek başına gidiyor oraya.
<chuckles>
Sen beni eğil, tamam.
Ha.
Ölürsen de... Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Gaza geldi biraz.
Ay kimse ölmedi.
Helal olsun.
Çok sert.
Lan!
Gittik.
Lan!
Ama kulaklarımı seviyorum ben.
Ya hayır ya, bırak beni.
Pardon.
Ha öyle öldürdüler adamı. Sen ne yapıyorsun oradan? Ha?
<laughs> Okey.
Vurdum ki seni. Olmadı.
Ağlama Tuğçe, ağlama.
<chuckles>
İki kişi beni <coughs> kırdılar tepede.
Geldim geldim.
Aşkım bana gaza geldi dediği için ağlıyorum.
Aa, hayır, gaza gelmek kötü anlamda değil.
Ya hayır. Bizden herkes öldü mü? Ben tek başıma mıydım alanda?
Tamam tamam.
Öyle değil.
Tamam tamam. Ölüyorum Allah Allah.
Aa.
Ya neredeydin ki? Ya neredeydin?
Burada aç.
Ya Farah. Gerçi Farah da iyi damage yapmış. Bir şey söyleyeceğim. Aynen oradan gidelim ya. Bastion'ın olduğu yerden gidiyorum ben. Kimin ultisi var? Farah'ın. Ve nereye?
Ben geldim. Aa, ben canım çok azaldı.
Şu healer'ları bir öldüremedik ya.
Şöyle ulti attım. Öldüm sonra da.
Ama ben çok kötü eriyorum. Olmaz ki böyle ama. Bastion artık değiştirsem mi karakteri ya? Ve Farah'ın sürekli ultisinin olması ama kullanmaması gerçeği. Tut yerine bak şunun.
Ah! Nefesimi kestiniz.
Gel aşkım gel.
Kimseyi öldüremedi.
Aa geldi. O. Bana beni
Ama gençler. Bir dakika, bir grup up yapabilir miyiz ya?
Buradaydı adam. Ne yapalım?
Grup up. Yani gerçi kaybettik ama bu eli.
Evet, ulti attı nihayet.
Yani ben ne zaman alanda olsam kimse <laughs> yoktu. Yani o yüzden şu an gitmenin de bir anlamı var mı çok bilemedim.
Öldüm. Değişsem mi acaba çarı ya?
Adam bir de sorry dedi bana. Ne yaptılar biliyor musun? Beni öldürdü, üstüne Reaper ulti şey yaptı.
Hı.
Ay anlatamadım. Çok kötü bir andı gerçekten yani. Bir de bana alta soru yazmış.
Ben Lucio ile burada milleti dışarı fırlatabilir miyim acaba?
Ha, benim emotum buymuş.
Bu map'te alabileceğimizden çok emin değilim.
Yok, alayım ya. Allah.
Deneriz ya. İlk ele aldık nasıl?
Alırız alırız.
Koşun! Yeah.
Daba, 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 daba.
Abo nasıl kırdınız her yerleri? Devletin malı bu.
Yemişim.
Yemişim.
Aç boş ver. Oo.
Oo çok iyi. Mei, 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 yes.
Bizim devletimiz değil aşkım. Boş.
Ne aşkım?
<coughs> Bizim devletimiz değil aşkım. Boş.
Okay to.
Ne tamam.
Junkrat'in tepkileri çok komik ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mei aldıysa işimiz çok kolay. All I need is a Mei. Nerede? Burada bir şey mi var?
Üstten bakıyorlar. Üstten bakıyorlar. Allah.
Buradan geliyor. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Kaçma, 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 kaçma.
Ölür o. Öldü o. Ölmedi.
Öldü.
Çaldım biraz ama.
Sen de... Ah, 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 ay bir de ultimi.
Aha.
Allah aşağı.
Allah'ım.
Kim oradaki?
Ben neredeyim ya?
Tamam tamam ulti. Aa ne ara almışlar bunlar? Tamam bir grup alalım. Sıkıntı yok.
McCree'leri çok kötü ya. Allah.
Hay.
Öldüm.
Kim oradaki? Sen misin o? Kim oradaki?
Karşısı 4 bu arada.
Tamam tamam. Alanda biri var mı içeride?
Şu anda yok.
Ben öldüm.
Nasıl yok ya?
Ben varım. Şimdi.
Can az olan kim o?
Hayır. Evet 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 dondur onu May, dondur onu. May dondursana onu. Niye donmadın? <laughs> Caroline 3 kişiyi öldürüp sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Ben var ya kim vurduya gittim.
<laughs> Kim vurduya giden bir Moira.
Allah.
Moira çok cool bir karakter de ondan. Kötü ve cool.
Evet, kim vurduya benimle birlikteyken kaybediyor. Kim lan o aşağıda?
No.
Allah Allah.
Geliyorlar bu arada <laughs> şuradan. Ya da buradan.
Şöyle o zaman şöyle bir ulti. Ha, tam orada mı durdunuz gerçekten? Nasıl ulti? Aşağıdan gelemiyorlar.
Geliyorlar. Canımızı acıtacaklar dostlar.
Hayır hayır falan değil. Aman sıçacağım ultinize.
Ya hayır. Hayır. Hiç kimse kalmadı mı?
Hayır ya.
Öldüm ki. Mei var. Tutarsa Mei yapacak, yapabileceğini de sanmıyorum ama. Ah, çok heyecanlı ve üzücü.
Day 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 birey yüzünden öldü.
Junkrat'ın ultisini ben hiç duymadım ya. Siz duydunuz mu?
Cankat. Cankat çok komik değil mi ya?
Çok komik bir karakter ya. Aha bak, kalbim temizmiş. Nasıl ya? Nasıl kimse ölmez arkadaşım? Tamam, Baptist öldü.
O kim?
No.
Buraya kaç.
Burada bir
Nereden biliyorsunuz isim?
Ben birazcık videolarını izlemiştim.
isimleri var.
Ha.
Karakterleri biliyorum.
Ay yukarıdan vuruyor, yukarıdan vuruyor, arkadan yukarı.
Üstte, üstte. Gittim peşine.
Overtime'dayız.
Aa, şarjörüm yok.
Ultim var hala. Şunu da yapalım.
Max çok kötüsün ya. Helal aşkım o. Helal.
Yay!
İşte bu.
İşte bu.
Sırtım.
MVP aşkım ben.
Yok ya.
Cici.
Yok ya mı? Hayır, sensin MVP.
Hı.
<laughs> Burada benim bak şimdi rezaletliğimi görün mü? Bak ne kadar acı, canım acı. Ah, ben değilmişim. Ben de ölmüşümdür ama. Evet, ben de öldüm.
Ben burada işte kim vurdu diye gittim bak.
Ne oldu zaten?
Aa, rezalet gerçekten.
Ay.